Selam arkadaşlar. Size açıklamam gereken bir şey var. Lütfen abone olun. Çünkü telefonum bozulmak üzere. Yani şarj yeri bozuk. Bir daha kanalımı yönetemeyebilirim arkadaşlar. O yüzden bir video için 6 gün beklediniz. Sizi beklettiğim için özür dilerim. Ama telefonumun şarj yeri bozuk olduğu için şarj edemedim. Videoda çekemedim. Kısmet bugün video çekebildim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun ki yeni telefonumda rahat ve sorunsuz çekebileyim arkadaşlar. Bay bay. Lütfen kanalıma abone olun. Allah'ını seven abone olsun arkadaşlar. Allah'ını seven. Vallahi. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Belki yarın video atamayabilirim. Yarın da video atacağım. Hatta bugün atabilirim yani. Bugün akşam falan filan atabilirim yani. Neyse. Beni takip etmeyi unutmayın.